Bu videoda 3 arkadaşım beni Minecraft'ta öldürmeye çalışıyor. Her dakika hepimize birbirinden farklı rastgele bir eşya düşüyor. Bu eşyaları kullanarak birbirimizi avlamaya çalışacağız. Herkesin tek bir canı var. Ama ben 3 avcıya karşı hayatta kalmaya çalışacağım. Hepsini bir kere öldürürsem kazanırım. Ayrıca hak ettiğimi düşünüyorsanız abone olup videoyu beğenebilirsiniz. İyi seyirler.
Başladı başladı.
Ya niye birbirinizi busluyorsunuz?
Ne yapalım?
<laughs>
O kadar da mal değiliz biz.
Uslanmayalım mı kanka? O kadar da olsun mu?
Buz kardeşim.
Uy civciv abim şöyle bir kenardan <laughs> kenardan gitsene. Hayır! Hayır hayır hayır.
Gel buraya, gel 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 gel. Canı çok az, canı çok az.
Vur bir tane bana.
Fall damage aldı.
Vur bir tane bana. Vur bana bir
Direkt
Civcive bak ya, kaçıyor
tane.
doluyor ki.
bizden.
Ne?
Açlığım olmadığı için canım hızlı doluyor. Sizde de yok açlık.
Aa evet.
Vur bir tane bana. Vur bir tane bana artık.
Ne verdi?
Lan elmas verdi
Oo.
Oha, Elytra verdi.
kanka.
O evet.
Oha!
Kanka bana niye bir şey vermiyor?
Elytra mı? Oha!
Ender Pearl mü var senin elinde Fuiki?
Hayır, elmas.
Elmas mı? <laughs> Sakın sakın odun kazma.
Zırh çek kendine, zırh çek.
Kanka bize bir zırh yapsana.
Craft mı var oğlum? Olsaydı yapardım.
Odun kazabilirsin.
Sana ağacı oğlum.
Ya ben geçemiyorum. Lan bu ne?
<laughs> Elitra taktığın için zıplayınca aşağı düşüyorsun.
Bye bye.
<laughs> Gidişe bak.
Aa.
Al beni. <laughs> Adam gidiyor.
Kayboldu oğlum adam.
Oğlum gidiyor ya böyle. Pusulaya bak şurada, şurada ileride.
Civciv nerede? Ha, ben pusulayı unuttum. Civciv. Kayıp ilanı vereceğim civcivimiz kayboldu diye.
Çok komikmiş.
<laughs> Kanka bu kadar kalitesiz espri yapma lan.
Yeter.
Of!
Aa, yumurta verdi.
Aha, love bucket düştü bana.
Gel buraya, seni tavuk sürümle öldüreceğim. Tavuk sürüsü. Ne oldu?
Ben eşya alamıyorum. Siz de alamıyorsunuz. Sadece düşen eşya.
Alamıyoruz zaten.
Aa.
Sadece düşen eşyaları alabiliyoruz.
2 saattir bende lag falan var sandım. Odunu alamadım. Aha.
İtem düştü. Ya bu ne abi ya?
Çalışma masası geldi bana da.
Civcivle fight'e gireceğim şimdi.
Ne? Ne var ki elinde senin?
Ne?
Elinde ne var?
<laughs> Yumurta!
O mu fight?
Gel buraya.
Vurulmuyor ki.
Aa, yumurta hasar vermiyormuş.
Arkana baksana sen.
Aa, okçular var.
İskelet adam, civciv adam.
Kanka gösterdi.
Kanka sen Aa, item düştü.
Aha.
Elmas pantolonu var lan adamın.
Evet.
Ona elmas pantolon düştü çünkü.
Yapma ya. Ne geliyor?
Aa, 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 oha, elmas bot geldi.
Oha, demir geldi bayağı.
<laughs> Aa, buraya ne olmuş?
<laughs> Aynen kanka.
Şelale. Hop.
Ne şelalesi?
Hop.
Aha.
Yetiştim, yetiştim.
O koş koş koş.
Geliyorum, geliyorum.
Bir düzgün eşya gelmedi ki.
Sen vuruyormuşum buradan fırlattıklarımla. Ne düştü?
Aa, Elytra düştü.
Ne geldi oğlum?
Elytra düştü.
Oğlum chest plate çıktı ya. Zaten chest plate'im vardı.
Aa, ben önceki düşen chestplate'imi alamıyorum.
Allah Allah.
Olaya bak sen.
Garip bir özellik. Garip bir özellikle karşılaştım.
Allah Allah.
<laughs>
<laughs>
Allah Allah, işe bak ya.
Allah Allah. <laughs>
Civcive bak.
Oğlum nereye gidiyorsun? Yavaş git.
Kayboldu oğlum, nerede bu? Aşağı atlamış.
Ya Polydoruk bir peşimi bırak artık.
Gel buraya civciv.
Oğlum kayboldu.
Ah.
Oğlum adamlar uçuyor uçuyor.
Ki arkadan gel.
Civcivi dövüyorum, civcivi dövüyorum. Yetişin.
Havada mı dövüyorsun?
<laughs> Hayır, yerdeyim.
Hayır. Gördüm.
Arbaletle vurdum kafasına.
Dur bekle. Üçlü mızrağımı atıyorum.
Ha gördüm, geldim, geldik.
Mızrak attım. Hemen.
Gel buraya civciv. Kaçma. Oho, yükseldim Elytra'yla. Oo!
Ne geldi?
İtem düştü, item düştü. Aa, süt kovası.
Beyler aktifliği ray geldi. İster misiniz?
<laughs> Civcivi kaybettim.
Oğlum deri geldi. Deri geldi, deri.
Kanka ben... Oğlum arkama nereye gittiniz? Sağ. Oğlum bunlar ağaç üstünden gitmiş ya.
<laughs> Gel gel.
Beyler ray döşerim. Döşeyiciyim.
Oy.
Oy, gördün mü hareketi?
Aha. Civcivi gördüm.
Kaçma civciv. Civciv kaçma.
Ben iz bırakıyorum beyler gittiğimiz yerlere.
<laughs> Ne saçma şey lan o.
Kaybolmayalım.
Koş hadi.
Civcivin elinde bir şey var. Dikkat edin.
Civciv orada bir şey craftladı. Bot yaptı galiba.
Evet, dikkat edin.
Ya.
<laughs> Hadi Emirhan.
Ah be.
Aa, boğuluyorum, boğuluyorum, boğuluyorum.
Ay.
Adamın kaskı var oğlum.
Aa, kendine full set çekmeye çalışıyor.
Aha bir daha vurdum.
Çektim zaten.
Ayda.
Tamam. Ona...
Crafting'i nereden buldun oğlum?
Yaptı çünkü.
Düştü.
Odun düşmüş.
Hayır düştü.
Ha.
Hayda.
Aha bir daha vurdum mu?
Hayır, vuramamışsın.
Yok.
Ah be. Bir canlık bir canı falan var onun. İki tane attım ona. Civciv adam neredesin?
Canavar eşenleniyor.
Bana bir güzel bir eşya vermedi ki.
Civcive mızrak şov.
Aa, item düştü.
Ay.
Aa,
Ne geldi?
Ya bana niye hep demir veriyor?
çapa düştü, elmas çık.
Arbalet geldi lan.
Oh, civciv geldi. Oh, hayır.
Civciv.
Aha civcivi gördüm lan.
İki kalp, iki kalp, iki kalp.
Deme.
Valla.
Vuracağım vuracağım vuramıyorum.
<laughs> Deme.
<laughs> Yapma.
Kaçma civciv.
Nasıl uçuyor?
Üstümde zırh olduğunu fark etmedim. Neredeyse giyemiyordum Elif'le ve aynı yerde sürekli dönüp dolaşıyoruz ya.
Evet, koş çabuk biraz.
Ben seni kaybettim.
Ya yeter artık, aynı şeyleri veriyor.
Aa, item düştü. Çapa. <laughs> Yine çapa düştü.
Elmas pantolonum var.
Yumurta civciv civciv. Furkan civciv yapacağız bundan sonra gel.
Bana da yumurta verdi.
Aha.
Buradan ayrılalım artık, aynı yerde dönüp dolaşıyoruz.
Civciv nerede oğlum, ben görmüyorum.
Evet ya, koyduğum rayları gördüm.
Aa, item düştü.
Ne geldi? Aa, kaplumbağa kaskı.
Oo, balta düştü, balta düştü.
Beyler bal bloğu düştü.
Ne?
Balta düştü.
Çok iyi.
Ne?
Demir baltam var.
Ne?
Gel buraya civciv.
Aa, bir dakika, civcivi yavaşlatmak için bal bloğu atacağım.
Canını okuyacağım civciv.
Bana... <laughs>
<laughs> Ben civcivin canını okumaya gidiyorum.
Ha, aha buna da çapa düşmüş civcive.
Aa, çapa burada. İzini takip ediyorum. Hansel ve Gretel.
Furkan! Furkan!
Küçükken Hansel ve Gretel izlemiştim arkadaşlar. Aa, item düştü.
Ya
Ne verdi?
Bal bloğu al.
of.
Aa, crafting verdi lan. Olur olur, işe yarar işe yarar.
Demir kask. Beyler ben set diziyorum, benden korkun.
<laughs>
Oğlum bana hep kötü şeyler veriyor ama.
Ya elitren var, konuşma.
Demiri falan olan varsa crafting'im var, koyayım yere direkt.
Furkan sana elmas vermişti, verdi mi?
Attım ben onlara.
Oğlum niye atıyorsun?
Neden atıyorsun? Aptal, full set çekerdin.
Ya
Bize de çekerdin hatta full seti. Ha, bize çekemezdin lan.
bana ne, herkes kendinden sorumlu.
Oğlum buldum lan ne yapacağımı.
Bu su bitmez oğlum.
Ne yapacaksın?
İzle şimdi. Aa, drop item düştü.
Aha. Raid geldi beyler, döşeyim mi?
E bana item düşmedi. Ben havadaydım.
<laughs>
Ya bana da düşen çok iyi bir şey değil istersen.
Aa, portal kalıntısı. Aa, ooo, kılıç düştü. Çok iyi.
Oğlum ben dedim size set diziyorum diye.
Yeter ya. Niye size hep kılıç balta veriyor ya?
Bal bloğu, bal, bal, bal. Bal bloğum var sonunda.
Bal küpü. Götürdü.
Oy.
Civciv gel buraya.
Civciv yok.
Biri slime koyuyor lan.
Civciv koyuyor, civciv koyuyor.
Aha. Civciv.
Ne?
Yukarı çıkıyor.
Mızrak atarım sana. Yat aşağı.
Sakın yapmayın lütfen.
Geldi mi? Gel. Nasıl gelmedi?
Ah, vurdum.
Aha. Aha.
Kurtuldu. Kurtuldu.
Ya.
Hayır ya.
Elitresi var.
Epik bir an vardı. Ata bak lan. Ne yapıyorsun lan salak? <laughs>
Kanka. <laughs>
Hayır.
Kanka bende yok mu? Yanmıyor lan bu.
Yanmayan civciv yapmışlar. Oğlum civciv ölümsüz. Ne geldi?
Ne düştü?
Aldı ha, elmas baltam var.
Oha.
Bana yine slime blow geldi ya.
İki defa üst üste çakmak düştü.
Of, bu öyle oyunun var ya.
Civciv.
Eyvallah.
Arbaletimi çektim.
Omuz atmadım mı sana?
Arkamda
Hayır.
Ha.
işte bok çuvalı gibi yere düştü.
Kaçıyor, kaçışa bak ya.
Paraları çalacağım. <laughs> Oo! Kaçtı.
Nasıl kaç? Ne demek? Ah.
Kaçamadı, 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 yakaladım.
Ya yeter, şu Elytra'yı kullanma artık, Elytra'yı.
<laughs>
Kullan kullan. O senin doğal hakkın.
Tamam böyle devam.
Civciv.
Oo.
İskelet de civcivin tarafından abone olmuş kanka.
Aa.
İskeletine yiyeyim. Çöpeyim. Lan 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 lan.
Oo, item düştü. Ya yeter, düşme artık ya.
Ayakkabı ayakkabı. Ayakkabı ayakkabı.
Aa!
Full setim var artık.
<laughs> Hadi. Gel buraya, sana bir şey konuşacağım.
Ya nasıl yanmıyor?
Ne kaçtın be?
Ne yapayım?
Civciv.
Bana balta mı veriyor sanki?
Bu işi burada bitirmenin zamanı gelmiş evlat.
Gel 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 Emirhan Emirhan. Emirhan Emirhan.
Evlat bu işi burada bitirmenin zamanı gelmiş.
Hayır hayır, öldüm.
Emirhan'a bak nasıl uçuyor.
Ananız. Hayır.
Ya aha bu beni acıttı. İşte bu acıttı. İşte buna kaza denir.
<laughs>
<laughs>
Çok komikmiş kanka.
Emirhan sen cahil olduğun için anlamazsın bunları.
Çılgın şarkı mı kanka?
Aynen.
Sen nasıl öldün?
Kanka Eltra'yla yere kafa attım.
<laughs>
Beni canlandırsana ya. Oy taktik.
Ama taktiklerden.
Ben tekrar yaşayacak mıyım?
Hayır, izleyeceksin sen.
Hayır. Sen köle oldun şimdi.
Tamam.
Ne verdi?
<laughs> Elmas balta verdi.
Bal blue. Blue.
Aa, civcive elmas balta verdi.
Yo, bana demir kılıç.
Kılıç verdi, ne elmas baltası.
Aha. <laughs>
<laughs> Hayır. Hayır hayır hayır.
Nereye gitti lan?
Aa, çok fena vuruyor, çok fena vuruyor. Hayır.
Kaçmasana kardeş.
Of.
Uç.
Oo.
Kanka o bir tık derde sokar insanı. Yok yok dur.
Kolay da ölünmüyor ki.
Vur vur. Boost. Ele boost.
Sen kılıcı alabildin mi civciv?
Aldım.
Aldı aldı elinde.
Aldı aldı.
Ya. Kutsal gücü ihtiyacım var ya.
<laughs> Elitra mı kanka?
Aynen.
<laughs> Oo yavaş yavaş lan adam.
Hey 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 hey. Bismillah. <laughs> Oğlum İslam gücü ihtiyacım var dedim ben.
Of. Rahat bırakın ya.
Bırakamam.
Yok.
Bırakamam. Yapamam.
<laughs> Dayanamam.
İşte sen de onu yapma. Aynen civciv. Ben de ondan bahsediyordum. Kaçma.
<laughs> Yeter.
Boost at. Boost at.
Hayır hayır hayır.
O ne lan?
Lan ne verdi bana bir dakika.
Ya bana vere vere baloncuk verdi.
<laughs> Balon balığı.
Sana mı vermiş onu, bana mı?
Bana.
İman gücü civcivde.
Vur vur artık.
Yeter.
Oğlum önünde hayvan falan geçiyor.
Kırmızı.
Dojluyor bu benim demişleri. Tam burada da vurma artık.
Hadi git artık hızlan.
Aa. İnşallah çıkar. Hayır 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 hayır. <laughs> Elim ayağım birbirine dolandı.
<laughs> Nerede oğlum? Ha buradaymış. Yanlış daha çıkıyorum ben de.
<laughs> Yanlış daha ne lan? Ölmüyor zaten.
Of!
Oo!
Oğlum.
Kaldık baş başa.
Kanka zaten direkt kırılıyor. Niye koyuyorsun ki? Bak kırayım kanka.
Kır kanka.
Adamla çapam var. Çapayla.
Ah! Bu ne? Kaç kişi vuruyor bana?
Saldırın evlatlarım.
Oha, kaç kişi vuruyor?
Oha!
Saldırın evlatlarım.
Ne düştü bana? Crafting table, tamam.
Civciv.
Efendim sen nasıl öldün?
Kazandım mı? Ya Ali fazla boost yaptı.
Geliyorum ben.
Kafama vurdun. Cellat gibi kestin kafamı.
Benlik sıkıntı yok kardeşim. Gel gel bir yaklaş bir.
Sen bana hiç vuramıyorsun ama. Çapa hiç vurmuyor mu?
Nasıl vuramıyorum?
Çapa hiç vuramıyor bana. İşte bu.
Aga ama çapayla da nasıl öldüreyim çapayla seni?
Ben de öyleydim. Bana son anda verdi zaten demir kılıcı.